Ya yemin ediyorum ben yapmadım diyorum. Masumum ben. Anne. Baba.
O herifin de var ya boyu posu devrilsin. Bak çok zor tutuyorum kendimi.
Merhaba. Toksözlerin evi neresi acaba?
Soldaki ilk kapı.
Ha, süper.
Ama onlar karı koca evde yoklar. Tatile çıktılar. Kızları Oya'ya bakıyorsanız o da evde yok.
E, evet.
Sahile giderken gördüm biraz önce. Hemen şu aradan girerseniz sahile çıkarsınız.
Çok teşekkürler.
Bir şans daha hak etmiyor muyuz biz?
Betül Çakır benim kızlık soyadım. Aslında Betül Aksak, yani Serhan Aksak'ın annesi.
Bu makinenin burada ne işi var?
Affedersiniz, orası boş mu acaba?
Ya biliyor musun, çok yeni tanıştık sayılır aslında ama ben seni çok sevdim ya. Phrase diye bir yöntem var. Yeni bir doğurganlık yöntemi. Sonuç nur topu gibi sağlıklı bir kız çocuğu.
Tanışıyor musunuz bilmem. Doktor Elif Işık. Çok başarılı ve kendisinden övgüyle bahsettiren biri.
Ne tatlısı be. Hırs kumkumasıdır o. Hatırlıyorum ben onu fakülteden. Böyle not için hocalarla falan flört etmeye çalışıyordu manyak. Hah, Oya'cığım böyle çat kapı geldim ama aklım sende kaldı.
Canım, nasılsın merak ettim seni. Çok memnun oldum.
Ben de.
Ay hiçbir yere gitmiyorum. Hiçbir yere gitmiyorum.
Oya Hanım! Oya Hanım! Ay çok şükür buldum sizi.
İlhan, sen ne yapıyorsun burada?
Size ulaşamayınca ailenizi aradım. Onlar söyledi burada olduğunuzu. İyi misiniz?
Ay çok iyiyim. Çok iyiyim.
E, suya girmişsiniz üstünüzde başınıza. E, Allah korusun bir şey yapmayacaktınız değil mi?
Yo. Su o kadar güzeldi ki. Dayanamadım, atlayıverdim. Çok iyi geldi ama biliyor musun? Kendime geldim resmen.
Bundan sonra her şey çok daha iyi olacak. E, benim size söylemem gereken bir şey var. O, o internete yazılan yorumlar var ya. Onları yazanı buldum. Hepsini Elif Hanım yazıyormuş.
Hiç şaşırmadım.